Arkadaşlar merhaba. Bugün Nintendo Wii Sports Resort'un bowling oyununu oynayacağız. Önce Nintendo Wii'ye bağlanıyoruz. Ki zaten gördüğünüz gibi Wiimote'umuz birden bağlandı ve ikiye basarak ana menüden ilerliyoruz. Evet, bu oyunda bilekliğimizin de takılı olması gerekiyor. A ve B tuşlarını aynı anda basıyoruz. Evet, burada daha önceki videolarımdan görenler olduysa Nintendo Wii Sports'ta gayet eğlenceli oyunlar var. Bunların arasında atıyorum böyle kılıç dövüşü, işte su kayağı, frisbee atmaca, ok atmaca, basketbol, masa tenisi, golf, bowling, işte bu e, jet ski ile kayma, bu kanoyla böyle kürek çekmece, bisiklete binme ve hava sporları gibi. Evet, biz bowling oynayacağımız için bowling'i seçelim. Ee, bu oyunu oynarken e, hem kumandanızın Motion Plus özellikli, yani hareket sensörü özellikli olması lazım. Hem de e, Nintendo Wii e, sensör olması gerekiyor ki şu şekilde şu an ben yaptığımda bu el çıktığı gibi bu görüntüyü alabilirsiniz. Fakat birazdan yukarıya bir işaret bırakacağım. Ben e, Nintendo Wii Bar henüz almadım. Sensör bar almadım. E, siparişini verdim, henüz gelmedi. E, ama geçici olarak mum kullanarak da e, bunu geçebiliyorsunuz. Bununla alakalı da dediğim gibi video e, yukarıya koyacağım. Oradan da görürsünüz. Biz standart bir oyun oynayalım. Ötekisi normalde bowling'de biliyorsunuz on tane labut oluyor. Bu aşağıdaki çok özel bir oyun. yüz tane labut koyuyorlar ve bir atışta kaç tane devireceğinize bakıyorlar aslında. Evet, standart oyun diyelim ve OK'ye basalım A tuşuna. Evet, kaç kişilik oyun istiyorsun? Burada bir kişilik. Bu önemli. Wiimote'umuzu masaya koymam lazım ama görmeniz için ben böyle tutuyorum. Evet, algılamakta zorlandı. Ben masaya koyuyorum şu anda. Evet, kalibre etti. Masaya şu şekilde bıraktım. A tuşuna bastım. Evet, e, burada kendi oluşturacağınız e, Wii karakteri de olabilir. Ka-, guest yani ziyaretçi de olabilir. Ben daha önceden kullandığım Guest B'yi kullanayım. Evet. Continue.
Hangi elle atış yapıyorsun? Sağ elle mi atış yapıyorsun, sol elle mi? Ben sağ elle atış yapıyorum. Onun için sağ el diyeceğim. Bu oyunu oynarken kumandanızın elinizden uçmaması, ekrana çarpmaması adına bilekliğinizi de takmanız önemli. Ben takmıştım ama sıkılaştırmamıştım. Evet, şu anda bilekliği de şu an videoda görüşecek şekilde şu ayarından sıkarak evet sabitledim. Burada bir ayar kopçası var. Evet, tekrardan OK diyelim. Ve oyun. Bu Dolphin kullandığınız zaman çıkıyor bazen böyle hatalar ama OK'ye basıp geçiyorsunuz. Bazı oyunlar genelde sorun olmuyor ama bazı oyunlarda bu hata bir oyunun çalışmasını etkileyen bir faktör olabilir. Bizim oyunumuzda etkilemiyor. A'ya bastık, geçtik. Evet, gene bir kalibrasyon istiyor oyun başlarken. Gene masaya ters bir şekilde bıraktık. Biraz bekliyoruz ve oldu. Dediğim gibi şu şekilde bu B tuşu bu şekilde bu ön kısım masaya bakacak şekilde bıraktık. A tuşuna bastık. Evet, şu an oyun başlayacak. A'ya ve B'ye aynı anda basın diyor. Bastık. Evet, bu oyunun oynanmasıyla alakalı bir bilgi vereyim. Şu artı şeklindeki joystick'imize zaten ekranda da gösteriyor. Yukarıya bastığımızda ileriye zoom, tekrar bastığımızda geri zoom. Bu kırmızı noktalar mevcutken atış yapacak olan kişiyi sola ve sağa doğru adım attırmış oluyoruz aslında. Ve şu anda bu kırmızı çizgi düpdüz. A'ya bastığımızda bu maviye döndü ve dikkat ederseniz bir açı veriyoruz. Yani falso veriyoruz bir bakıma. Fakat bu falso sizi kandırmasın arkadaşlar. Şimdi ufak bir şey yapacağım. Ben atışı yaparken bu benim kendime göre bir taktiğim. Size de tavsiye ederim. Kırmızıyı tam ortadaki üçgenin tam üstüne getirip B'ye bastığınızda mavi çizgiyi de bu şekilde üstüne değil de bir sağındaki okun tam ayağına şu şekilde getirip hazır olduğunuzda atış yapmak için B'ye basmanız gerekiyor. Fakat bu oyundaki en dikkat etmeniz gereken şey, her ne kadar falso vermiş olsanız dahi atışı yaparken şu kumandanızı eğer ki şu şekilde, yani bileğinizi şöyle ya da böyle <clears throat> oynatırsanız sanki gerçekten top elinizdeymiş gibi o topu çeviriyor ve falso veriyor. Bunun olmasını istemiyorsanız tamamen düz tutup şu şekilde yapayım, düz tutup arkaya doğru alıp, tabii şu an yaparsam atış yapabilir. Yok, B'ye basmadığım için yapmayacaktır. Topu alır ve düz olarak bırakır. Ben atış yaparken topu tutup Geriye doğru çekip atarken çok az bir şey şöyle göstereyim size. Şöyle yani elimi çok az böyle bir saat olarak düşünürseniz bir on ikiden ona gelecek kadar böyle hafifçe bir çeviriyorum. Yani atış esnasında son elimi bırakırken şu. Evet, bakalım o kadar konuştuk, nasıl bir atış yapacağız. B'ye bastım. Artık top elimde. Geriye doğru yaptım ve bakıyoruz. Gayet başarılı bir atış arkadaşlar. Umarım bu atışın e, hatırına bir like atarsınız. Takdire vermiş oldum bu arada. Evet, tekrar A'ya basıyoruz. Gene aynı taktiği yapalım ama bazen işte bu bileğinizi çevirmenizin tam açısına, elinizi yavaş topu atmanıza, hızlı atmanıza bağlı olarak tabii ki tabii bu hareketi yapınca da bir e, kumanda kalibrasyon gerektirdi. Bir tuhaflık algıladı. Kırmızıyı gene aynı yere getirdik. Ortadaki üçgenin üstüne A'ya basarak maviye çevirdik. Gene şuraya değil, tam hafifçe şuraya getirdik ve artık atış yapmaya hazırız. B'ye bastık. Elimizi arkaya doğru yapıp hafifçe ve evet, dokuz mu sekiz mi? dokuz tane vurduk. Bir tane kaldı. Evet, bunu da şöyle gelelim ileri doğru bakalım hafifçe. Çok az bir şey falso vermeyi düşündüğüm için azıcık öyle bırakacağım. Çok az bir şey de bu tarafa. Elimle çünkü azıcık çevireceğim demin bahsettiğim gibi. Aldım arkaya ve yavaşça çevirdim ve mükemmel bir atış daha. Evet. A'ya bastık. Evet, yanımızdaki kişilerin atışlarını da görüyoruz. Bazen yaşlı nineler bile oluyor yan tarafta atış yapan. Birazdan denk gelirse onlara da bakarız. Evet, gene ortaya getirdim. Mavi yaptım. Tam üçgenin şu ayağına getirdim. Ve B'ye basıp elimi arkaya alıp hızlıca hafif bir açıyla ama fazla çevirdim bu sefer gördüğünüz gibi. Bu atış zor olacak çünkü hala orada üç tane var. Sağ üst köşede de son üç atışımı görebiliyorsunuz. İlkinde çarpı yaptığım için, yani on tanesini bir atışta vurduğum için, bir sonraki atışta da on tane daha vurduğum için üstüne eklendi. Bowling'in puanlama sistemini de çok kısa anlatacak olursam, çarpı yaptığınızda bir sonraki iki atış üstüne ekleniyor. Böylelikle ilk ondu ama bir sonraki on puan daha üstüne eklenmiş oldu. Bir sonraki atışımda on vurdum.
dokuz sonrasında çizgi yaptım. Çizgi yaptığınızda, yani biri strike çarpı spare çizgi yaptığınızda, yani hepsini bir devirdiğinizde strike, ikinci atışta hepsini devirebildiğinizde spare. Spare dediğim ikinci atışta hepsini devirdiğim için ikinci atışta, üçüncü atıştaki ilk vurduğum yedi onun üstüne eklendi. Yani on artı yedi, on yedi puan almış oldum ikinci atıştan. yirmi puan da birinci atıştan vardı. yirmi artı on yedi, ikinci atışın sonunda toplam otuz yedi puanda kaldım. Evet, unutmayalım, yedi tane vurmuştuk. üç tane arka, yani iki önde bir arkada da var. Bu atış zor olacak. Şimdi bakalım. Hafifçe biraz falso verdim ve bu sizin için arkadaşlar. Ah, arkadakini vuramadık. Peki. Devam edelim. Gene yana gelelim. Hızlı hızlı oynayacak olursak. Peki, azıcık üçgenin üstüne gelsin. Fark etmez. Zaten elimizi önemli olan ne kadar çevirdiğimiz. Sol tarafımızda atış yapan dokuz tane vurdu. Bir tane kaldı. Evet, biz kendi atışımıza bakalım. Unutmayın, B'ye basıp geri çekiyoruz. Atışımızı hızlı yapıyoruz ama bileğimizi çok az bir şey çeviriyoruz. Evet. Geliyor. Gene çok çevirdim. Ama şansa o dokuz diyecektim. Arkada da bir tane olduğu için gene zor bir atış. Çünkü bowling'de bu tarz oyunlarda da, gerçek bowling'de de iki tane tam arka arkaya kaldığınızda tam göbekten vurmanız lazım. Bunun için de şöyle bir atış yapıp elimi düpdüz yapıp hızlıca bırakıyorum. Bakalım oldu mu? Hayır. Maalesef öndekini de vuramadık. Dediğim gibi zor bir atış o. Hızlıca ayarlayalım. Bu oyunda en zor şeylerden bir tanesi bir spare denilen birbirinden çok ayrı kaldığı zamanlar, bir de bu şekilde arka arkaya kaldığı zamanlar. En azından benim için öyle ve güzel bir atış daha mı? Bir tane kaldı. Evet, bu bir taneyi artistik bir şekilde vurmaya çalışalım. Peki. Bu da falsoyu bu tarafa vereceğim. Ama atış yaparken ee, birazcık bilerek bileğimi gene böyle çevireceğim. O onu dengeleyecek mi bakalım. Yavaşça. Gördüğünüz gibi falso sağaydı ama ben elimi de sola yaptığım için top ona göre kendini spin denilen dönüşünü, kendi etrafında dönüşünü yaparak dokuz artı bir strike'ımızı almış olduk. Evet. Şu an ilk dört atışın sonunda elli dört. on puan da buradan altmış dört. Şimdiki atış önceki atışa da eklenecek. Bakalım toplamda kaç puanda bitirebileceğiz. Evet.
Bu geçişi hep A tuşuyla, topu tutmayı B tuşuyla yapıyoruz. Tekrar hatırlatacak olursam tuttuk. Bu sefer hızlı bir atış yapalım bakalım. Oo, tam ortayı vuramadığımız gibi kötü kaldı arkadaşlar. Bakalım bunu da şu şekilde biraz bu tarafa, hatta bolca bu tarafa verelim. Evet, bileğimizi sizin de göreceğiniz şekilde iki tane. Peki. Şu şekilde yaptım aslında. Ekranda kalmadı ama gene biraz çevirdim. Ben genelde bir on derecelik açıyla çevirmeyi, bileğimi yani saat on yönüne getirmeyi seviyorum. Evet, bu sefer çok çevirmeyeceğim. Demin fazla çevirmişim bileğimi. Evet, biraz daha eğer... Oo, gene iki kalmış. Peki o zaman çok değişik bir atış yapacağım. Buraya kadar geleceğim. Çok ciddi bir açı vereceğim. Ee, ama elimi tekrardan az bir şey çevireceğim ve çok hızlı atmayacağım. Evet, topu tutuyorum. Geriye alıyorum. Hafifçe bir açı fakat kenara gitti. Fazla çevir, biraz daha çevirmem gerekiyormuş. Evet, seksen altı olduk. Güzel. Dediğim gibi güzel bir atış. İkinci çarpımızı da yaptık. Bunu eğer strike yaptığımızda olsaydı artı on eklenecekti. Demin strike yapamadığımız için bir önceki atışa eklenmedi maalesef bu atış. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Güzel gitti ama hızlı gitmedi muhtemelen. O yüzden biraz bitirişi kötü oldu. Evet. Şu şekilde. Aa, acele ettik. Biraz acele ettik. Rekorumuzu kıramayacağız. Benim bu oyundaki rekorum yüz otuzdu. Tabii bu taktiği bulduktan sonra birkaç oynayarak bunu yüz seksenlere kadar getirmeyi planlıyorum. Evet, atıyoruz. Başarılı. Evet, son anda başarılı ama olmadı diyecektim. Son anda pıt ve biraz da şansımızın yardımıyla güzel bir sayı almayı başardık. Bu iyi oldu. Bakalım yüz otuzu geçebilecek miyiz? Bunda da eğer çarpı alabilirsek yüz otuzu geçme şansımız olabilir. Peki.
Peki atış geliyor. Saat on bire yapınca bir tık daha iyi oldu arkadaşlar ama ah çarpmış, bu sefer düşmemiş. Peki bunu hafif bu şekilde yapıp çok az falso yana verip atışı da on bir yönüne doğru yapacağım. Ve bakalım oldu mu? Çok güzel. Çok güzel bir atış daha. Böylelikle bakalım kaç puanla bitirdik. yüz otuz dört. Rekor yüz otuz dört oldu arkadaşlar. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım e, verdiğim taktikleri olsun, gerek bu oyunu beğenmişsinizdir. Benzer videolarım gelmeye devam edecek. Nintendo Wii e, oyunları olsun, gamecube oyunları olsun. Bu kanalda takipte kalın. Like atarsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açar, takip eder, yeni videoları takip ederseniz sevinirim. Böylelikle kanalıma da destek olmuş olursunuz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.